Özgürlüğün sesidir. İnsan ve makinenin üç boyutta mükemmel uyumunu izliyoruz hep beraber. Göklerine sahip çıkamayan uluslar bağımsız olamaz, yarınlarından emin olamazlar. Kazanmak istersen sen de biri ters bir düz, ilki geliyor. Evet, hazır İstanbul ikincisi. Şimdi muazzam bir performans hazır. Şimdi. Ard arda senkronize 3 tonadan sonra düzelterek aşağı kalmış Fatih'ten kalma bir kırat. Pırlantadan kubbeler. Belki 1 milyar kırat. Yedi tepe üstünde zaman bir gergef işler. Yedi renk, yedi sesten sayısız belirişler. Yuvası saçakta kalan kırlangıç. Yavrusu dallara emanet serçe. Derken camiler üstünde güvercin. Süt beyaz bir martı açıklarda. Bir kanat vuruşuyla bulutlarda. Yedi tepesi üstünden geçiyoruz. Gökyüzü mavisi İstanbul. Bugün İstanbul'da gökyüzü bizim. Evet, bugün İstanbul kanatlarımızın altında. Kanatlarımızın altında daima özgürsünüz. Kuşların gözleriyle bakıyoruz şehri İstanbul'a. Tam karşıdan karakol düzenine geçtiler. Bu gösteride mazerete, rahatlığa ve hataya yer yok. Her an ayrı bir efor, konsantrasyon, ayrı bir heyecan. Bitmedi. Uzun soluklu bu hareketi geniş bir tonoyla tamamlıyorlar. Bakın tonolarında kuğu gibi süzülerek atıyorlar. Evet İstanbul, arka arkaya çarpıcı 3 hareket izleyeceğiz. Sağa bakalım lütfen. Onlar albayrağın rengini semaya kazıyanlar. Biri ters, biri düz. Bir kırmızı, bir beyaz. Bir de estetik, girdap gibi dönerek üçüncü boyuta taşıyan solo. Aşkımız albayrak, sevdamız Türkiye, yolumuz Büyük Önder Atatürk'ün yolu. Yok artık. Bunu da nasıl yapıyorlar dediğinizi duyar gibiyim. Alkış lütfen.
Oğlum var ya ben kamera çekmekten.
Evet. Çarpıcı vur. Evet, yine Sivriada istikametine tam karşıya bakıyoruz. Ağaçların üstünden göreceksiniz biraz sonra onları.